Selam. E, ders çalışırken bir anda içimden bir ses melek kartı çekmem gerektiğini ve bunu kolektif için yapmam gerektiğini söylediği için her şeyi bıraktım ve melek kartlarımı önüme aldım. E, şimdi şöyle yapmam söylendi. İçimdeki sesten bahsediyorum. E, bunu genellikle zaten Instagram'da yapıyorlar ama ben ilk defa yapacağım. üç tane kart çektim sizler için. Ve e, niyetlerinize odaklanmanızı istiyorum. Önce niyetinize odaklanın. Sonra o niyetinizle ilgili içinizden bir ve üç arasında bir e, rakam seçin. bir mi, iki mi, üç mü? E, seçtiğiniz rakamın cevabını ben de sizinle birlikte öğreneceğim burada. Hazırsanız önce biri açacağım ama önce niyetimize birkaç saniye odaklanmanızı istiyorum. Ben de bekliyorum. Nokta nokta konusuyla ilgili bana bilgi verilmesine ya da e, yönlendirilmek için meleklerden yardım niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ve konunuza odaklanın. O konuyu ne kadar çok merak ettiğinize, o konuyu ne kadar çok istediğinize, o konuyu ne kadar çok e, hayatınıza girmesini seçtiğinize odaklanın. Ve şimdi başlıyoruz. Biri seçenler için hemen kartımız geliyor. Ben de sizinle birlikte görüyorum. Biri seçenler için güvendesin kartı geldi. Güvendesin kartı arkadaşlar, meleklerimizin bize e, seçtiğiniz e, soru her neyse, niyetiniz her neyse o konu için adım atabilirsiniz. Kendinizi melekleriniz tarafından korunduğunuzu bilmenizi ve güvenle hayatınıza çekebileceğinizi söylüyorlar. Siz ve sevdikleriniz bu konuyla ilgili zaten güvendesiniz, korunuyorsunuz anlamına geliyor. E, ikincisini seçiyorum. Hazırsanız ikiyi açıyoruz. Özgürlük kartı gelmiş. Bunu da hemen size okuyorum. Hiçbir yorum yapmadan sadece kartları okuyorum. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunuzu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Dileğiniz, niyetiniz her neyse kısıtlamalardan, kendi üzerinizdeki baskılardan özgür olduğunuzu ve meleklerinizin size yardım ettiğini unutmayın diyor. Yine kendi yorumlarım ve vesaire katmıyorum. Sadece kartların anlamlarını size anlatıyorum. Ve üçe geldi sıra. üçü seçen arkadaşlar hazır mısınız? Geliyor. Işığa git. Bunun da anlamı arkadaşlar, karanlığı bırak. Düşüncelerinde, konuşmalarında ışığı yarat, kabusu değil. Bunun da size söylemeye çalıştığı şey arkadaşlar, e, negatife odaklanmayı bırakmalısınız. Yani niyetiniz her neyse o konuyla ilgili negatif düşünceleri bir tarafa bırakıp pozitife dönün. Karanlığı kendinize çekmek yerine ışığı seçin diyor kartımız. Yani çekim yasasında her neyi düşünürseniz onu hayatınıza çekeceğiniz için bu konuyla ilgili niyetiniz her neyse onunla ilgili pozitife odaklanın diyor. Umarım katkı olmuşumdur. Sevgilerimle hoşça kalın.